Tekirdağ İli Süleymanpaşa ilçesine bağlı Naip Köyü'nün dört kilometre güneybatısında yüksek bir tepe üzerine inşa edilen kale, bölgeye stratejik bir hakimiyet sağlamaktadır. Naip Kalesi geç Roma dönemine ait ihtişamlı savunma ve gözetleme yapılarından biridir. Roma İmparatorluğu'nun güçlü askeri yapısını ve mimari yetkinliğini yansıtan kalenin surları, dönemin en dayanıklı malzemelerinden biri olan küçük moloz taşlar ve horasan harcı ile özenle inşa edilmiştir. Kaleye ait surların bir kısmı günümüzde ayakta kalmayı başarmış olup, özellikle altı yedi metre yüksekliğindeki iki burcu zamanın yıpratıcı etkilerine rağmen sağlam bir şekilde varlığını sürdürmektedir. Kale, Roma dönemindeki ihtişamını Bizans döneminde de devam ettirmiş ve Bizanslılar tarafından aktif olarak kullanılmıştır. Günümüzde kaleye ulaşmak için bir patika yol bulunmakta ve doğa yürüyüşü sevenler için güzel bir ziyaret noktasındadır.